Demiroğlu MEŞHUR ORTAKLAR Çöpçü'den herkese merhaba değerli misafirlerimiz. Bugün üç tane çılgın mı çılgın yarışmacım var. Biri Ümit abim, ağzında bir tane diş yok. Biri Emine ablam, biri de Bayram kardeşim. Hepsi Mersin'den geldi. Ta Mersin'den buraya benim için yarışmaya özel olarak geldi. İnşallah birinden biri diyorum ya da hepsi diyorum. Bayram abi tadına bakabilirsin. Yağsız, bak süreye dahil değil. Bak abi bizden yana sıkıntı yok. Bak abi tabağa çekebilirsiniz sıcak gelirse. Nasıl Bayram abi? Onayı ver bana. Okey. Emine abla bak tadına. Onayı vermediğiniz sürece başlatmıyorum. İyi mi ablam? Okey. Bayram sen de bak. Hadi kardeşim sıra sende. Nasıl? Oh oh. Heyecanlandım ben şimdi. Evet değerli misafirlerimiz, süreyi başlatalım mı? beş, dört, üç, iki, bir. Hepiniz de başlayabilirsiniz. Süreniz başladı. Bol şans diliyorum. Sol tarafta Ümit abim. Ağzında tek bir tane bile diş yok. Damağında bile <laughs> yok, o kadar söylüyorum. Emine ablam ve Bayram kardeşim. Hepsi birbirinden hırslı. Hepsi birbirinden hırslı. Karı koca ve oğlan yarışı. Değerli misafirlerimiz, TikTok'tan gelenler, keşfetten gelenler takip etmeyi unutmasın. Bugün üç tane çılgın yarışmacım var. Tamı tamına üç tane. Selamlar olsun tüm misafirlerimize, keşfetten gelenler takip etmeyi unutmasın. Demiroğlu MEŞHUR ORTAKLAR Çöpçü olarak sayfaları bol bol paylaşalım. Sadece bu yayına özel beş yüz T L hediye edeceğim. Bu yayına özel arkadaşlar beş yüz T L. Tek yapmanız gereken bu sayfayı bol bol paylaşmanız, yorum yapmanız, beğeni yapmanız. Abi düzgün çekemem, bu şekilde çekmem gerekiyor ki siz de telefonu yan tutarsanız hepiniz görürsünüz.
Benim öbürleri yağsız olabilir mi?
Ayarlayayım ablam, ayarlayayım ablam. Aynı şekilde ayarlıyorum. Hemen bana bak. Yağsız, diğer partiler yağsız gelsin. Söyle yağsız diz, birer tane yağsız dizsinler. Yağ çıkarıp yağ koysunlar, et koysunlar. Selamlarımız olsun tüm misafirlerimize. Değerli misafirlerimiz, paylaşım yapmayı unutmayalım. Demiroğlu MEŞHUR ORTAKLAR Çöpçü ailesi olarak siz değerli misafirlerimiz bugün beş yüz T L hediyemizdir. Sadece bu yayınlarımıza özel. Selamlarımız olsun. Keşfet bizlere selamlar olsun. kırk bin T L için yarışıyorlar. kırk bin T L. Evet, yanlış duymadınız. Tamı tamına kırk bin T L. Hedef kırk bin T L. Mersin. Mersin Anamur'dan selam olsun. Mersin'den geldiler misafirlerimiz. Keşfetten gelenler selamlarımız olsun.
Şu an nasıl? Şu an gözükmesi lazım ama görüntü nasıl? Yarışmamız Antalya'da değerli misafirlerimiz, yarışmamız Antalya'da. Sayfamızın ön yüzünde iletişim bilgilerimiz var. Oradan tüm bilgileri alabilirsiniz. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Evet, sağdaki baya baya hızlı. Bayramdan bahsediyorlar. Çok çok hızlı.
Abi bütün partiler niye asıl değil?
Evet, bütün partiler, gelen ikinci partiler yağsız istiyorum.
Şu an attıralım mı?
Bekleyelim, beş dakika sonra sıcak sıcak gelsin ya da atmaya başlasınlar. elli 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 sıcak sıcak gelsin.
Kaça saat?
Şu an Bayram abi keyifli yiyor bak. En sevdiğim tarzı, tarzı. Keyifli yemek gerçekten çok çok güzel. Bu arada sadece sadece ve sadece bu yayına özel tamı tamına beş yüz T L hediyemiz var. Tek yapmanız gereken bu canlı yayını bol bol gruplarda paylaşmanız, yorumlar yapmanız ve beğeniler yapmanız. beş yüz T L akşam on ikide açıklamasını yapacağım. Hikayelerde paylaşımın olacak. Kazanan misafirleri sizlere açıklayacağız. Keşfetten gelenlere selamlarımız olsun. Abi tek seferde bin tane şiş ye, ben sana B M W dört on sekiz Grand Coupe hediyeyim. Zaten altı yüz tane yiyene hediye ediyorum. kırk bin T L için yarışıyorlar. kırk bin. Şu an Bayram güzel gidiyor. Aynı şekilde Ümit abim de çok güzel gidiyor. Bayram hiç bekleme. Bir ye bir at. Bir ye bir at. Hiç ağzını boşta bırakma. Hem ye hem çek. Hem ye hem çek.
Bir yıl yetişmem herhalde.
Şu an en keyifli Bayram abi yiyor. Rahat yiyor çünkü. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum. Tüm misafirlerimize hayırlı hafta sonları. Gerçekten çılgın bir yarışmam var şu an. Keşfetten gelenler takip etmeyi unutmayalım. Hedef erkeklerde dört yüz on beş, bayanlarda üç yüz elli bir tane yiyene kırk bin T L hediyemizdir.
Benim ocağın attım da.
Hemen yaktırıyorum. Hemen yaktırıyorum. Çılgın yarışmaya devam diyoruz. Değerli misafirlerimiz paylaşmayı unutmayalım. Şu an üç tane Mersin canavarı burada. Bir tanesinin ağzında damak dişi yok. Bak sıfır diş. Ablamı görüyorsunuz. Hay maşallahı var. Bayram kardeşimi de görüyorsunuz. Sporcudur aynı zamanda. Anamur'a selamlarımız olsun. Mersin'e, Ak- Akhisar'a, tüm herkese selamlarımız olsun. Aslan abi yayından çıkarsan çok sevinirim. Abi yan tutmuyorum. Kamera burada düz. Face'te mi izliyorsun? Nerede izliyorsun? Çok merak ediyorum. Abi dört yüz tane yiyene, dört yüz on beş tane yiyene kırk bin T L hediye ediyorum.
Abi ben karnım doydu mu?
Ne? Ağzının içi su dolu.
Abla çok iyi gidiyor.
Düşman gibi görünmeye baktı ya. Sulandıra sulandıra iyi.
Hüseyin Bey. Ne istemiştik? Altını yakalım.
Benim ocağın altı
Hemen yaktırıyorum. Hüseyin Bey, altını yakabilir misiniz sonrasında? Abimlere de çay ver. Evet değerli misafirlerimiz, gruplarda bol bol paylaşım, beş yüz T L hediyemizdir. Sadece bu canlı yayın özele, bu canlı yayına özel beş yüz T L hediyemizdir. Tek yapmanız gereken on ikiye kadar geçerli. on ikiden sonra hikayelerde kazanan misafirimizi açıklayacağız. Bol bol paylaşın. Keşfetten gelenler takip etmeyi unutmasınlar. Demiroğlu MEŞHUR ORTAKLAR Çöp Şişi takip etmeyi unutmasınlar. Hangimiz sevmedik diyor çöp şişi. Evet. Şöyle Demiroğlu ailesi olarak göstermek istiyorum. Hemen şöyle yavaşça, çok özür.
Onları da yakalım mı?
Çok özür.
Onlar da kırık ha.
Taraftarlarımız da arkada bu arada. Evet. Altını yaktınız mı? Şu an üç tane yarışmacım var arkadaşlar. üç tane güzel yarışmacım var. Ara ara tüm çekimleri yapacağım. Aynı zamanda bir tane de burada. Detaylı bilgiler için, detaylı bilgiler için arkadaşlar.
Tamam tamam.
Bence en keyifli bayram abi sen yiyorsun. Keşfetten gelenler takip etmeyi unutmasın. Abim paran yoksa gel, ücretsizdir. Demiroğlu MEŞHUR ORTAKLAR Çöp'te ücretsizdir. Teşekkürler. Evet, çöp şişi olarak gerçekten şu an bayram gerçekten keyifli gidiyorsun.
Bayram bitmez bu diyor. Bitmez bu diyor. Ye.
Sen ye ye.
Hem Face hem TikTok'tayız. Yerimiz Antalya'da değerli misafirlerimiz. Rabiş Hanım bekleriz, buyurun.
Ben gene ne diyor?
Rabiş derler. Evet, süresi var değerli misafirlerimiz. Hemen süreyi açıklıyorum. Kaç dakikaları olmuş? sekiz dakikanız olmuş daha.
Bu arada keşfetten gelenler takip etmeyi unutmayalım. Demiroğlu Meşhur Ortaklar Çöp sayfasını takip etmeyi unutmasınlar. Teşekkürler Sibel Hanım, hoş geldiniz. Anamur'a selamlarımız olsun. Çok teşekkür ederiz.
Nasıl götürdün? Löp löp. Evet.
Evet, şu ana kadar çok iyi gidiyorsunuz. Ama ilk partileri bitirmeniz lazımdı. Biraz hızlanmanız lazım. Ben senden ümitliyim bak.
Ben kendimden hiç ümitlendim.
Ben kendimden hiç ümidim yok diyor Bayram. Bütün ümidimi şimdi masaya bıraktım. Bu arada keşfetten gelenler takip etmeyi unutmasınlar. Aynı anda çiftlerde yarışmadayız. Abi yüz tane var burada bu arada. yüz tane. yüz, yüz, yüz. Süre kırk beş dakika erkeklerde, bayanlarda aynı şekilde otuz beş dakika. Canlı yayını bol bol sayfalarda paylaşın. Yerimiz Antalya'da, şubelerimiz Antalya'da. Antalya'da siz değerli misafirlerimize hizmet vermekten büyük mutluluk duyuyoruz. Keşfetten gelenler bol bol paylaşabilir. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Böyle iyi mi arkadaşlar? Evet. elli elli geliyor değil mi? Keşfetten gelenlere selamlarımız olsun. Yerimiz Antalya'da, şubelerimiz Antalya'da, değerli misafirlerimiz bol bol paylaşım yapabiliyorsunuz. beş yüz T L sadece bu geceye özel beş yüz T L hediyemizdir. Sayfaları bol bol paylaşabiliyorsunuz. dört yüz on beşe kırk bin T L hediyemizdir. Doğrudur. Detaylı bilgiler için WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Sayfanın ön yüzünde WhatsApp iletişim numaramız var. Oradan tüm detaylı bilgileri alabilirsiniz. Şu an selamlar olsun, merhabalar diyoruz tüm misafirlerimize. Yerimiz Antalya'da, şubelerimiz Antalya'da. Teşekkürler. Destek tam destekliyoruz. Etler dana eti, dana bonfile, kontrafile ve buttan yapıyoruz değerli misafirlerimiz. Dana bonfile, kontrafile ve buttan yapıyoruz. Oradaki teyze maşallah var, kazanabilir diyor. Teşekkür ediyoruz. Bayanlarda ilk barajı geçmesi için iki yüz otuz, erkeklerde iki yüz doksan bir.
İlk partide tıkanmayın lütfen. Çok erken daha. Abi hepsini önüne çekebilirsin, soğumasın, sıcak olmasın diye. Alabilirsin şişi. Tamam, öyle kalabilir abi. Haydi bayram, haydi bayram diyorlar. Süleyman Bey hoş geldiniz. Teşekkürler. Özlem Hanım hoş geldiniz. Tuncay Bey hoş geldiniz. Selman Hanım hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Yerimiz Antalya'da. Şubelerimiz Antalya'da. Şu ana kadar seksen altı tane rekortmenim var. Yaklaşık yedi yüz elli dokuz bin lira yakın para ödülü. Çılgın bir para ödülü. Evet, doğrudur. Korkuteli'ne selamlarımız olsun Muhammed Bey. Çok teşekkür ederim. Islak mendil alabilir miyim?
Bilal durum ne? Durum ne?
Süre kırk beş dakika değerli misafirlerimiz. Süresi kırk beş dakika. Bence de yeter. Masaya da bıraksana. Tuncay abi çok teşekkür ederim bu arada. Süzzi Eda hoş geldin. Teşekkürler. Bulgaristan'a selamlarımız olsun. Kaç çöp şiş yemesi gerekiyor? Detaylı bilgiler için, detaylı bilgiler için sayfanın ön yüzünde iletişim bilgilerimiz var. Oradan öğrenebiliyorsunuz. Şimdiden selamlar olsun. Ben bayramdan da ümitliydim ama
Midem oturdu abi. Abi yürüyün hadi böyle.
çok erken, çok erken. Şu an en güzel gülen Ümit abim. Ağzında diş yok ama. Yanlış duymadınız. Ağzında sıfır diş.
Çok hoş.
Midemi de yıkam. Kendimi de
Fatma Hanım buyurun gelebilirsiniz. Misafirimiz olabilirsiniz. Teşekkürler Tema. Hoş geldin. Üser Bey hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Arkadaşlar yorumlar çok hızlı geçtiği için göremiyorum. Rıfat Bey hoş geldiniz. Teşekkürler. Mehmet Bey hoş geldiniz. iki yüz doksan bir. Evet doğrudur. Yaklaşık bu zamana kadar seksen altı tane rekortmen var. yedi yüz elli dokuz bin liraya yakın para ödülü. Çılgın bir para ödülü. Nesrin Hanım hoş geldiniz. Cennet Hanım hoş geldiniz. Tuncay Bey hoş geldiniz. Sayfayı bol bol paylaşın. Meltem Hanım hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Emojin göndermesini çok sevinirim. Yorumlar daha iyidir. elli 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 değil mi?
yirmi beşe. yirmi beşe.
Tamam. Yağsız bunlar değil mi?
Evet, hepsi yap.
Tamam. Hemen devamı gelsin. Ümit abimi hızlandırın. Ümit abim hızlı gidiyor çünkü. Abi şöyle söyleyeyim sürenizi. Net on beş dakikanız oldu.
yirmi beşer daha arttırayım mı? yirmi beşer daha.
Bekle biraz daha sıcak gelsin. Altlarını yak bana ama altlarını yak. Bayram artık sağa sola bulaşıyor yiyemeyeceğinden. Lütfen bayram yemeğini yer misin?
Şey büyük yemeği.
Ümit abi bir tek sen kaldın şu an.
Anne sevgi daha. Ya kendine gidip de.
Değerli misafirlerimiz, yerimiz Antalya'da. Katılım ücretli efendim, doğrudur. Katılım ücretli Emrah Bey. Detaylı bilgiler için WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Keşfetten gelenler selamlarımız olsun. Çok teşekkür ederiz. Kaybeden ne ödüyor? Kaybeden bayanlarda altı yüz, erkeklerde altı yüz elli sadece. Bu kadar. Cansu Hanım şu an hepsine yetişmeye çalışıyoruz. Gerçekten kolay bir yarış olduğunu söylemiyoruz. Ücretli efendim. Detaylı bilgiler için sayfanın ön yüzünde iletişim bilgilerimiz var. Oradan alabilirsiniz. Yerimiz Antalya'da. Şubelerimiz Antalya'da. Her bir şiş on gram. Bence şu ana kadar bitirebilirdik. Bayram ayrıldı. Bayram bizden koptu.
Değil mi abi?
Aç bıraktın mı hiç kendini?
Acısı.
Evet Rabia, şu an canlı yayını alamıyorum seni. Antalya merkez selamlarımız olsun. Çok teşekkürler. Emrah dört yüz on beşe kırk bin T L. dört yüz on beş bir saat.
Zaten ya bunda bir yüzüm yok mu? Bu yüz yirmi beşte daha iyi.
İlk başta küçük gelince biraz ben bunu yerim diyor ama
İlk ya abi dokandı ya.
yağsız devam et.
Abi ya çok ay.
Daha otuz tane yağlı yerim. <laughs>
Baba
Oğlum dakikan var, bırakmaya gerek yok. İki koyun buraya bir bakalım.
Fazlası yok Ümit abi. Çünkü ne kadar beklerse o kadar süre hızlanıyor. on dokuz dakika olacak.
on dokuz dakika var.
Tabi tabi.
O zaman iki o zaman.
Etme eyleme, daha yeni başladık.
Osman abiden ders al.
Açlar bekliyoruz.
Şeye, şaka maka değil. Gitmez.
Ümit abi hemen pes etme ya.
Sen beş benim abi.
Bunlar pes etti, ben psikolojiden gittim ben.
Pes etmedim bak yiyoruz. Hay hay. Hay yiyor gibi yaparız.
Useman Yam Molana selamlarımız olsun, evet. Detaylı bilgiler için sayfanın ön yüzünde iletişim bilgimiz var. Oradan ulaşabiliyorsunuz.
O on sekiz dakika oldu. Ay.
Bayram senden ümitliydim. Ümit abi ümidim yerle bir ettin şu an.
Yok abi.
Şuraya bir servis alır mısın? üç kişilik.
Şey yaparım.
Kapatayım mı? Devam etmez miyiz?
Evet, evet. Zorlanmaya gerek yok.